Yaşamını Almanya Gelsenkirchen'de sürdüren DİTİB Bismarck Mimar Sinan Camii eski başkanı Cemil Duran Almanya'da vefat etti.
Cenaze sahipleri adına geldiniz, acılarını paylaştınız. Müslümanın Müslüman üzerinde olan görevlerinden bir tanesi.
Duran için dün başkanlık yaptığı Mimar Sinan Camii'nde cenaze namazı kılındı. Dün akşam uçakla Türkiye'ye getirilen Cemil Duran'ın cenazesi bugün Çaycuma Geliş Köyü'nde kılınan cenaze namazının ardından köyündeki aile mezarlığında defnedildi. Cenazeye Avrupa Zonguldaklar Derneği Başkanı Mehmet Karakulak, Başkan Yardımcısı Mehmet Kuzucu, Avrupa Zonguldaklar Derneği Başkanı Bölge Temsilcisi Bünyamin Altundal, Avrupa Zonguldaklar Derneği Genel Sekreteri Suat Değirmencioğlu, Zonhav Yönetim Kurulu Başkanı Recep Kahya, Almanya'nın ve yöremizin ünlü ses sanatçısı Sezai Çağdaş, Almanya Çaycumalar Derneği Yönetim Kurulu üyesi Selim Akman, BRTV Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya, BRTV Almanya temsilcisi Ali İnan, Almanya'dan ve bölgemizden çok sayıda akrabası, yakınları ve dostları katıldı. Merhuma BRTV ailesi olarak Allah'tan rahmet, kederli ailesi ve yakınlarına başsağlığı dileriz.
Eyle ya Rabbi, kitabını sağ taraftan alan kullarından öyle ya Rabbi. Ölüm, biz de ölüm haliyle hallendiğimizde bizlere de iman Kur'an'ı nasip eyle ya Rabbi. Son nefesteki kelime-i şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allahu Ekber. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Selamu aleyküm ve rahmetullah.